Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte arkadaşlar. Ben şöyle yeni bir dünya açtım arkadaşlar. Yemin ederim ki size bunu ölmeli de yaptım. Bunu da ölmeli de. Arkadaşlar böyle bir sürü dinozor yumurtası Deyans topladım. Ben bunları hepsini toplayabilmek için öldüm. Sabahtan beri koşturuyorum. Duruyorum. Ve hatta demirciden bunu buldum. Sonra redstone tozu ve, ve ham demir. Da şöyle bir sürü eşya var. Arkadaşlar evet, galiba bu yumurtadan onları çıkartacağız ama çıkartmak için çıkartma alanı yapacağız. Arkadaşlar şuradaki etçil bu arada. Ottan mı ne çıkartabiliyorduk galiba. Ama etçil gibi saldırıyor. Arkadaşlar yapması, o eşyaları yapması çok kolay. Tek yap. Bir saniye. Oyunda çok dinozor var. Ben bazen yani oynadığım cihaz bile bazen donuyor. Arkadaşlar şöyle Giganota dilim dönmüyor. Da Karno var. Sonra burada benim Apex T-Rex Rex var. Bu çok güçlü. Bir Briox var. Ha bak bu güzel. Bu vardı bende. Alalım birkaç tanesini. Şöyle göstereyim. İşte dinozorlar kapışıyor arkadaşlar. Bir de bak burada güvenli yer yaptım. O ikisi tamamdır. Arkadaşlar bir saniye gece olacak. Arkadaşlar ve gördüğünüz gibi yedi gün olmuş.
Ha bak tam tamına bir altı değil beş gün Minecraft günü. beş gün boyunca böyle şeyde koşturdum mağaralarda. Bu arada onları da böyle duvarlarda böyle dünyalar oluyor. Onlardan onları topladım. Sonra isimlerine baktım. Hangi dünya hangisine hangi dinozora ait diye. Öldü mesela. Ama aa, burası benim kazdığım. Kendi kazdığım yere düştüm. Arkadaşlar gördünüz mü? Buradan ben böyle yarı kaçtım. Katman kayasına kadar gittim mi? Burada arkadaşlar ölünce eşyaların gitmesini kapattım. Öbür türlü bak arkadaşlar hiçbir şey yapamazsın. Atlıyorum. Aa, bu. Öldüm. Arkadaşlar o da hiçbir şey bu arada. Ondan altı metre daha derin yerleri açtım ben. Her yer dinozor kaynıyor. Oturun ya biraz dinozor. Aslında dinozorlar bu kadar yetmez. Çünkü neredeyse hepsi etçil galiba. Yani bazılarını bilmiyorum. Ama bazıları. Geberttim ben bunu. Nasıl yaptım ben onu? <laughs> Hmm. Eğer bunu öldürürsem helal olsun. Oha arkadaşlar tek başıma iki tane dinozoru yerden yere vurdum da şunu vuramam artık. Zaten bu bu beni gebertir. Üstüne hurmamı da yapar. Arkadaşlar bu elimdekiyle ha dur, sizle birlikte bir dinozor yapalım. Neymiş? Güzel bir dünyalı yapalım. Güzel. Sonra o öldürdüklerimden birinin dünyasını yapacağım. Burada bu bunu tarıyor. Eritiyor böyle yavaş yavaş ve o, bu yumurtaya aktardı. Şimdi bunu burada çıkma sürecini yapıyor. Sağlamlık testi falan yapıyor. Kontrol ediyor. Böyle böyle yaptım.
Mesela bakın yani bu da oldu. Bunu da koyalım. Bu otçul bu arada. Etçil. Bu etçil. Bunu bilmiyorum. Bakın bu etçil. Bu etçil. Bu etçil. Ama ottan çıkartılıyor. Bu da etçil. Bu da etçil. Tam tamam. bir, iki, üç, dört. dört tane etçil var. <coughs> Hmm. Bir saniye, bir yerden bir yerden acaba başka bir büyük dinozor bulabilir miyiz bizde olmayan yumurtası? Şu an oyundaki en güçlülerin D N A'larının yumurtaları var bende. D N A Dünyada yumurta getirmek çok kolay. İlk başka bir dünyaya bakın şimdi. Bu bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunu alıp buraya koydunuz ya, buna dönüşüyor. Bunu buraya aldınız. Sonra buraya. Sonra burayı böyle yaptınız. Bunu koydunuz. O orada oluyor. O taraması bitti an geliyor. Bu ikinci terzi yumurtası bu arada. Ee, bu terzi arkadaşlar bu. Yani o birazdan iki tane büyük o dinozorla kapışan vardı ya o. Ondan bir tane daha yaptım gösterme amaçlı. Arkadaşlar burada eğer siz de dinozorları böyle gidip dışarıdan evcilleştiremiyorsanız madene gidin. Bakın iki gösterdi lan. Aa, iki tane olunca böyle gösterebiliyormuş. Güzel. Güzel bir şeymiş bu. Vallahi arkadaşlar bunu ben daha yeni görüyorum. Arkadaşlar bir dahaki bölümde bunlara bu taşlarla yer yapıp orada çıkartacağız. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.